Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında neredeyiz? Ankara'dayız. Ankara'da kim var diyeceksiniz. Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonlarını. İki tane minik sporcu. Sağımda gördüğünüz gibi Rıza Kayaalp, solumda gördüğünüz gibi Taha Akgül. Oldukça ufaklar, kiloları da benim gibi zayıf. Ne yaptık? Biz ziyaret edelim dedik. Çünkü onlar Romanya'da kürsüye çıktılar. yedinci Avrupa şampiyonluğu, dokuzuncu Avrupa şampiyonluğu. Hay maşallah diyelim mi abi? Sen kendi kendine maşallah diyor musun usta?
Diyoruz abi.
Hiç nazar değdi mi?
Değiyor ister istemez. O yüzden çok fazla sıklıkla sadaka, zekatımızı tam vermeye çalışıyoruz ve özellikle her ay kurban kesmeye çalışıyorum. Her ay.
Her ay kurban kesmeye çalışıyorsun.
Her ay. Her ay.
Maşallah diyoruz, sana dönüyoruz abi. Sana nazar değdi mi?
Kendi kendime mi?
Evet, kendi kendine.
Değdirdim herhalde.
Kendi kendine nazar mı değdirdin abi?
Aynen.
Bu da bir. Saçlara özel mi bakıyorsun kardeş?
Tabii maçta bakamıyoruz. Maçtan sonra.
Ne yapıyorsun? Ne sürüyorsun?
Diyoruz. Ee, yılan yılan sabunla <laughs> yıkıyorum.
Keçi yağı. Yılan sabunu mu?
Aynen. Yılan otu özü müydü? Öyle bir şey herhalde.
Ciddi mi söylüyorsun bunu?
Ciddi diyorum bak.
Saçlara özel bakım yapıyor musun?
Aynen saçımla sa, saçımla halte
Dön de ense tıraşını görelim demişler. Dön abi. Dön ense tıraşını görelim. Hay maşallah.
saçımla
Abi kıskanıyor musun?
Niye abi?
Saçlı.
Yok abi, niye kıskanayım?
Abi merak edilen bir soru var. Onu ben burada En İyisi Gezmek programında sormak istiyorum. Taha mı güçlü, Rıza mı güçlü diye sorarlar. Ben şöyle bir aradan çekileyim, görüntüleri görün. Abi hanginiz güçlü?
Abi değişiyor. Yerine göre. Pozisyona göre.
Sana göre.
pozisyonuna göre.
O nasıl oluyor abi?
<laughs>
Pozisyonuna göre. Birisi Greco-Romenci, birisi serbestçi.
Evet, tabii vallahi öyle yani. Pozisyona göre.
Belden aşağısı mı senin güçlü, belden yukarısı mı senin güçlü?
Belden yukarı. Ya belden aşağısı da güçlü de e, tabii ya üç yüz dört üç yüze yetmiş milyon squat yapıyorum ya.
Belden yukarı mı? Sen?
üç yüz elli yaparım yani. Aynen.
O zaman daha güçlü mü? Ya da şöyle yapalım Rıza, üst sende kalsın, sen altı buna ver. <laughs> Alt sende kalsın, sen üstü buna ver. Nasıl bir şey çıkardı abi?
Yani o zaman şöyle olurdu.
Neşeli bir şey çıkardı.
Altı ben mi vereceğim ona?
Yani o üstü sana verecek, üstü güçlü Greco-Romenci ya.
He. Evet.
Senin de ayaklar güçlü, oraya verecek.
İşte ama yani serbestte biraz e, fazla kaslı olmak da iyi değil. Yani o yüzden hareketli olmam gerekiyor benim. O zaman başa
Ya herkesin vücudu kendinde kalsın.
O zaman orantısızlık olur.
<laughs> Vallahi.
Aynen.
Gövdeleri değişsek ne olur abi? Yani kafa bölümlerini.
nasıl olur abi? Abi sen niye kafa karıştırıyorsun ki?
Yani bu fiziklisi.
<laughs>
Ya da biz sana verelim bizim fiziği.
<laughs> Bu da bu da.
Sen çık güreş abi.
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? O zaman beni dünya...
Ha şöyle yapsak mesela. Ha Rıza'nın fiziği olsun, kafayı değiştirsek mesela. Sen çıkmış olsan nasıl olur yani bu psikolojinle? Sana soralım.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey çıkmaz abi. <laughs> bu, bu işte kafa önemli abi.
<laughs> Cesaret ya, cesaret.
Fizik, fizikli olmuş olsaydı abi bodyciler olurdu değil mi abi?
E, cesaret lazım, cesaret.
Aynen öyle.
Abi ne hissettiniz ya? Yedi kere ya.
Ha bunlar büyük, büyük duygular yani, önemli duygular, tarihi başarılar. Yani dile kolay gelmesin dokuz, işte yedi. Ya bunlar aslında şöyle, Allah göstermesin, yarın bir gün belki bir madalya sıkıntısı yaşadığımızda jenerasyon olarak o zaman değer anlaşılır diye düşünüyorum. Biz altın jenerasyon olarak aynı döneme denk geldik. Çok şanslıyız o yüzden. İşte Yasemin'in, Rıza'nın, benim, Soner'in, işte Atakan abinin, Cenk'in, yani bunlar güzel jenerasyon, başarılı jenerasyon. Hepimiz aynı döneme denk, denk gelmesi büyük bir şey, şans. Ülkemiz adına.
Abi sen şimdi maç yapıyorsun. Oradaki üç dakika bana otuz üç dakika gibi geliyor. Sana ne kadar geliyor?
Bana da e, bir gün geliyor.
Bir gün.
<laughs>
En uzun süren maçın hangisi oldu?
altı dakika en uzun süren maç.
Yok şey olarak söylüyorum yani zihin olarak
Ne olarak? Ya finaller abi o tartışılmaz yani. Final maçları.
Geçmiyor, zaman geçmiyor.
Final maçları. Hani finali beklemek zor. Yani final hemen geçiveriyor altı dakika ama finali beklemek ölüm, zulüm yani.
diyorsun.
Akşama kadar kimseyle konuşamıyor. Sadece maçına konsantre oluyor.
Maça konsantre oluyorsun.
Evet.
Rıza düğün ne zaman?
Düğün e, en kısa zamanda inşallah.
En kısa zaman nasıl?
Hep dedim ki olimpiyat e, olimpiyattan sonra evleneceğim dedim. E, demek ki yanlış yapıyormuşuz.
Öyle olacak yani.
Yanlış yapıyormuşuz, yok. Olimpiyattan önce. Biz e, nasibi olimpiyattan önce arayalım. Ondan sonra inşallah ondan birlikte olimpiyat şampiyonluğu da gelir diye düşünüyorum.
İnşallah evlilik diyorsun. Tabi hedef var mı? Yani on Avrupa yaparım, üç dünya yaparım dediğim
Olimpiyat. Aynen abi inşallah ben de hani çift haneli rakamlara doğru inşallah gidiyor. Hedefim inşallah yani çift haneli rakamlara çıkmayı düşünüyorum Avrupa'da özellikle. Ee, dünyada beş, Avrupa'da on olabilir. Olimpiyatta da iki inşallah.
Senin?
İşte benim de aynı ya. Hani e, hani Avrupa'da bir rekor aslında kırmak istiyorum.
Ben beş.
Bir rekor daha. Bu Alexander Karelin var. Rusların efsane güreşçisi. Onların, onun Avrupa rekorunu e, çok on bir ya da on iki olması lazım.
Kaç o?
Hani onu egal etmek en büyük hedefim ya. Çünkü öyle bir şampiyonun bir Avrupa rekoru, hani dünya yine belki olimpiyatı kıramayız da.
İnşallah.
Çünkü onlar da on biri üç, e, aynen. İşte ise Avrupa rekoruna ortak olmak ya da kırmak istiyorum.
Abi ikiniz nasıl anlaşıyorsunuz?
İyi anlaşıyoruz abi.
Gıcık olduğun tarafı var mı?
Konuşarak anlaşıyoruz.
<laughs> Konuşarak anlaşıyorsun.
Yo. Konuşarak anlaşıyoruz. Aynen.
Hiç, hiç sevmediğin tarafı var mı?
Yo, genelde iyidir Rıza ya. Neşelidir, sevimlidir, sempatiktir. Aynen.
Taha nasıldır?
Taha da çok tatlı. Ee, yüzü güler yüzü. Bazen biraz sert de olabiliyor.
Aynen o biraz yapımda var ya biraz.
Ee, aynen. O Sima
Biraz daha ciddiyim ben Rıza'ya göre biraz daha ciddiyim abi. Yani herhalde şeyden var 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 da yerine göre yani ama biraz daha böyle şeyim yani hani ne bileyim daha az böyle hani konuşurum böyle mesela.
Ama espritüel tarafında var yani.
Biraz daha ciddiyimdir. Hani ilk mesela tanıştıklarında biraz derler ki ne kadar soğuk falan derler ama tanıyınca çok severler yani.
Ama aslında ortada bugün de değişik bir şey çıktı değerli izleyicilerimiz ortaya. İkiz gibiler hissediyorlar. Bunu belki hiçbir medya bilmiyor ama bugün Taha dile getirdi.
Evet.
Ben yenildiğim zaman Rıza yeniliyor dedi. Rıza yenildiği zaman ben yeniliyorum dedi. Doğru mu?
Evet aynen öyle. Yani acayip kaç tane şampiyona söyleyeyim ben size?
Kaç yıldır bu böyle?
En az sekiz dokuz şampiyona eşit. sekiz dokuz şampiyon en az.
Abi hiç yan bakan oluyor mu yolda?
e, oluyor.
Böyle gidince bir yan bakan oluyor mu?
Oluyor.
Nasıl bakıyorlar?
Şöyle yan bakıyorlar. Öyle bakıyorlar yani.
Sonra saygı mı duyuyorlar?
Sonra bu neymiş diyorlar. <laughs> Sen insan mısın diyorlar. <laughs>
Sana oldu mu hiç?
Yani arada bir oluyor ama genelde sabırlı oluyoruz yani. Yani trafikte ben özellikle çok dikkat yani dikkat ediyoruz.
İyi yönlü yani bakıyorlar yani. Şey değil yani.
Trafikte arabadan inene kadar bakıyorlar mı?
İnmiyoruz abi, inmiyoruz.
İki şampiyona da çok çok teşekkür ediyoruz. En iyisi gezmek programında gelelim onlara dedik yerinde görelim. Avrupa Şampiyonası bitti.
Eyvallah.
Dünya Şampiyonası'na hemen start verdiler. Nefes almadan çalışmaya devam ediyorlar. İnşallah kendilerini iki bin yirmide de olimpiyat şampiyonu olarak göreceğiz diyoruz. Allahu Teala güçlerini, kuvvetlerini, dirençlerini, dayanıklılığını, enerjilerini bol etsin diyorum. Saygıyla, sevgiyle bütün Türkiye Cumhuriyeti adına, bütün bayrak severler adına, bütün ezan severler Adına, bütün vatanseverler adına, Türkiye adına ikisini yürekten tebrik ediyorum. Alınlarından öpüyorum. Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.